Antalya'dan Burdur istikametine seyir halinde olan yolcu otobüsü motor bölümünden çıkan yangın nedeniyle tamamen yanarak kullanılamaz hale geldi. İçerisinde bulunan on dört yolcuysa kısa sürede tahliye edilerek kurtarıldı. Yangın dün akşam saat on dokuz sıralarında Antalya-Burdur Karayolu Çubukbeli mevkiinde meydana geldi. Uşak'a gitmek için Antalya'dan hareket eden otuz beş P K sekiz yüz yetmiş iki plakalı yolcu otobüsü Çubukbeli mevkiine geldiğinde motor kısmından alevler yükselmeye başladı. Alevleri fark eden otobüs şoförü aracı yol kenarına çekip yolcuları tahliye ederek yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ve jandarma ekibi sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederken yol kenarında bekleyen yolcular başka otobüse bindirilerek yollarına devam etti.
Antalya'dan Uşak istikametine seferimiz devam ederken, rampayı çıkarken hem karşıya hem arkayı izlerken arkada ikiz aynasından dumanı izledim. Hafif bir su buharı gibi. Aracı hemen sağa park ettim. Park eder etmez e, duman arttı. Bu arada yangın tüpünü aldık. E, arkada müdahale ettik diğer kaptan arkadaşımla. E, yolcuları anında indirdik. Bagajlarını indirdik. E, durum böyle. Daha sonra itfaiyeye haber verdik. İtfaiye geç de olsa geldi. Araç bu arada yanmaya devam etti. Araca yaklaşamadığımız zaman şu anda araç söndü. Yani herhangi bir can zayiatı yok. Şükür Rabbimize.
İtfaiyenin müdahalesiyle yangın söndürülürken yolcu otobüsü tamamen kullanılamaz hale geldi.